Günaydın. Makyajımı yaptım. Dün de banyo yaptıktan sonra dedim ay cildim tertemizdi, şöyleydi. Bakın nazar değdi. Bunlar şey sivilceleri. Anlayın. <laughs> Neyse. <sighs> Sabah kalktım dedim. Saçım şimdi dün banyo yaptım. Banyo yapıp yat kalk. Dün banyo yaptım. Banyo yapıp yattım. Aslında dün, dün sabah banyo yaptım. Gün boyunca saçım kurudu. Ama yine de hani yatıp kalkınca böyle bir şekilde olur falan dedim, alın. <laughs> Çok şekilli gerçekten, şu tipe bak. Şuna bak. Saçlar böyle şekilsiz olunca çok mutsuz oluyorum ya. Siz de öyle oluyor musunuz? Uf, hiç sevmiyorum saçlarımın şekilsiz olmasını. Neyse. Gün başlıyor. Maraton. Koşturma. Nasıl yolculuk yaptığımı da çekerim. Anam belleniyor. Nasıl yolculuk yaptığımı bir bilseniz hepsini çekeceğim. Utanmadan çekeceğim. Aa, eyeliner olmuş amına. Neyse. Sabah uyanır uyanmaz bu bir geldi, öptü beni. Sevdim bayağı bir yarım saatten fazla. Ama yetmiyor. Değil mi? Yetmiyor değil mi? Yine sevgi istiyorsun. Hı? Hı? Ben kalkar kalkmaz seni bir sevmek zorundayım zaten. Yoksa gidemem bir yere, değil mi? Yasak. Mırlıyor yine şu anda. Azıcık seviyorum hemen yemek ya. Azıcık sevgi görünce hemen yemek yemek istiyor. Benim elimden böyle. Kuş gibi abla. Yemek mi istiyorsun? Dur. Bunları ben şimdi giderken tavada da ısıtırım. Hı? Al. Al ye. Beğenmiyorsun. Ye. Tavada da ısıtırım. Tavada ısıtık istiyor şerefsiz. Tavada yağlı ısıtma şey mi istiyorsun? Sen zenginsin. Ben bunun yemini tavada ısıtayım da öyle vereyim. Kendi istiyor. Ben alıştırmıyorum. Tavada ısıtınca yağları çıkıyor ya, hoşuna gidiyor şerefsiz. Şimdi kediye mama ısıtacağım. Oy yanana. Anladı. Haşhaşmaları yedi biraz da. Ama böyle ısıtık yemi çok seviyor. Şöyle.
Bayağı bir yiyor yemi ısıtınca yağları çıkıyor ya böyle. Cos. Bay mama. Şöyle. <laughs> Bay döner değil, bay... Bay döner değil, bay mama. Annem yine söyleniyor. Sosyalliğim yok, hiçbir şeyim yok. Tek video, vlog eğlencem var, onu da el-, elimden almaya çalışıyor. Bu laflarla beni baydıramaz. Benim tek eğlencem sizsiniz ve sizle inadına yürüyeceğim. Param yok, sosyal, sosyallik yok. Gezip tozmak yok. Tek eğlencem var vlog. Onun da içine sıçmaya çalışıyor ama sıçamayacak. Neyse. Boş verin arkadaki şeyleri. Şimdi saçımı yapmaya çalışacağım. Saçımın arkası çok kötü ya. Toplayacağım sanırım saçımı. Onu çekmedim ama anlamıyor. Videonun ortasında şöyle diyor. Bak beni çekersen, ben şimdi böyle eğlenceli vlog çekiyorum, böyle yapıyorum. Siz canlar nasılsınız falan filan. Yandan laf atıyor. Beni çekme bak, beni çekersen hep aynı videonun ortasına. Bak beni çekersen YouTube'a bakacağım. Ben de diyorum ki bak anne, hep aynı şeyi söylüyorsun. Bıktım. Beni çekersen deyip durma, seni çeken yok diye kızdım en sonunda. Ee, benim kızmaya hakkım var mı? otuz tane laf söylüyor. Çekmiyorum seni kardeşim. Bir eğlencem var, kendimi çekiyorum. Bırak beni de kendimi çekeyim. Seni çektiğim yok. Bunu dedim sadece, şu laflara bak. üç saat dır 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 dır. Dua edin de artık tek başıma yaşayayım, yeter artık. Beni fenomen yapın. <laughs> Şaka yapıyorum. Takipçi sayım çok artsın artık. Hem çalıştığım parayı, yani çalıştığım para, çalıştığım parayla bir yere çıkmam imkansız. Kiralar ne kadar olmuş. Değil mi? O yüzden şu YouTube'dan Bir takipçi sayı, belirli bir takipçi sayım olsun. Videolarım, videolarım artık izlensin. Kısa videolar özellikle çok izlensin. Short videolarım falan. Buradan bir gelir elde etsem ayrı yaşayacağım artık. Dayanamıyorum çünkü. Yeter. Enflasyondan dolayı bir ayrı bir yere çıkamamak beni tüketti artık. Dayanamıyorum. Bıktım. Yemek yerken yine kendimi çekmeyi unuttum. Hayvan gibi ya, bir tane iki ekmek arası şey yedim. Peynir, maydanoz. Ama yine de hani böyle vlog çekiyorum ya, unutuyorum ya. Hayvan gibi <laughs> yiyorum. Neyse. Ne yapacağım? Nasıl olmuşum? Bu akmış. Niye öyle oldu bu? Ben onu anlayamadım ama.
Üf, çorap giymem lazım. Şimdi çıktım. Okula doğru gidiyorum. Biraz geç kaldım ama ilk derse yetişeceğim. Oh, çok yoruldum. Işık o kadar bok gibi ki. Saat dokuz buçuk oldu. Parlatıcımı çok beğendim. İyi bir marka bu arada. Ay hep böyle ışık gelse bak nasıl güzel gözüküyor. Işık gidince bok gibi gözüküyor. Ay durakta çok kişi var ya. Aşağı mı insem ne yapsam? Durakta çok kişi var. Aşağı insem mi? Ay rezil. Ama beni gördüler şimdi aşağı inince küfür gibi olmasın. Neyse kapatıyorum. Şu anda metrobüse gidiyorum. Her zamanki gibi bizim şoförler yirmi dakikalık yolu bir buçuk saatte anca geldi. Niye böyleler bilmiyorum. Vallahi. Neyse. Şimdi metrobüse bineceğim. Bizim okuldaki herkes şimdi arkamda. Şu anda vlog çekiyorum. Adım vlogçuya çıkacak. Sizin için adımı çıkaracağım okulda. Şimdi herkes diyecek bu kız ne yapıyor? Umurumda değil. Şimdi okula gidiyorum. Derse geç kaldım. Kalmadım aslında. Doğan Hoca geç gidiyor da. Neyse. Şimdi okula gidiyorum. Dudağımdaki parlatıcıyı tazelerim. Çok kalabalık. Adımı çıkaracağım okulda. Vlog çekiyorum ama neyse sorun değil. Çıksın adım, sorun değil. Sizin için yapıyorum. Şu sıraya bakın. Full öğrenciler var. Her yerde sağda solda bir sürü on sekiz on dokuzluk. Bıktım ya. Ben onlardan çok büyüğüm ya. Küçük çocuklarla olmaktan bıktım artık. <laughs> Neyse. Şimdi kapatayım da okula doğru gidiyorum. Dersini anlamadığım bir şey var. Bilgisayar dersi var, hiçbir bok anlamıyorum. Neyse.
Evet şu anda. Evet hemen saçını düzeltiyor.
Yok yani hiç öyle bir niyetim yok. Kahveyi ücretsiz aldık, haberiniz olsun. Size, siz de böyle bir avantajdan yararlanmak istiyorsanız hemen, hemen bu kıza danışabilirsiniz.
Bu uygulamayı yükledik. Hemen bana yorum atın. Bu uygulamayı yükledik. İlk kahve ücretsiz oluyormuş. Ama tabii diğerleri değil. Acaba yükleyip silsek, yükleyip silsek.
Numarayı ister canım, saçmalıyor.
Hayır, silip silip dursak ücretsiz olmaz. İşte sanki
Ve utanmadan bir de büyük boy istiyor.
büyük boy bedava değil, orta boy olacak. Ben gittim en pahalı büyük boy aldım. En pahalısından büyük boy sipariş ettim ama yemedi.
Bari o çantanı kaldır, seni otursun.
Şimdi onu geçeceğim, onun yanına geçeceğim, buraya geçeceğim.
Ha tamam.
Sena'yı bekliyoruz şimdi, o farklı yerden.
Tadına bakayım.
Bakmadım daha.
Baktım, baktım, baktım.
Yedin mi? Ha.
Nasıl bakmadın ya?
Ne, ne?
Güzel.
Ha.
Ay çaklı çikolata mıdır nedir ne?
Bu şey kurabiye de çok şekerliymiş ya.
Sıcak mı? O kadar heyecanlandık ki ücretsiz olduğu için.
Evet. Ücretsiz ya, o kadar hemen almak istedik.
Millete bak.
Ama ücretsiz. Ay sivilceme bak, nazar değdi. Cildim tertemizdi, şuna bak. İki tane sivilce. Ücretsiz olduğu için hemen saldırdık. Hemen uygulamayı indirdik ve hemen sipariş ettik. Bedavanın tadı nasıl? Bedava bir şeyin tadı bana çok güzel geliyor.
Soruları soramıyoruz çünkü yani topluluk içinde bunları konuşmuyoruz.
Aynen. Ama ücret, ücret. Ama bedava, bedava her şeyin tadı çok güzel arkadaşlar.
Sena'yı bekliyoruz ya.
Siz siz olun, her şey bedava alın.
Benim dersim yok, bunlar kaytarıyor ya.
Ben ders... Hayır. <laughs> Dersten kaytarıyoruz.
Sena geldi. Hadi.
Ha Sena geldi. Dur yerini işgal ettim kızım. Ha? Yok yok gel. Sena yanlış şubeye e, kahvesini şey yapmış.
Millet yayın, yayında beni rezil ediyor.
Bir de yayında Sena'yı rezil edeyim. Burada küçük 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 ay konuşamadım. <laughs> Küçük küçük küçük.
Ben şunun şeyle üçünüz görünelim ya.
Küçük çekmece. Küçük çekmece.
Küçük ama o Sena çekip
Ben görünmüyorum. Ben görünmüyorum. Sen böyle geç.
Ha.
Böyle gel.
Ya problem umurumda değil ya benim abi.
Sena Küçükçekmece şubesi burası. Gitmiş Bakırköy Bakırköy şube.
Salacak kalmamış.
Al dur. Üzüldüm ha.
Kızlar bir resim çekinelim mi?
Sena görüntü <laughs> vermek istiyor.
Tamam. Dört beş tane çektim.
Ama ben poz vermedim ya.
At bana onları at.
Hepsini atarım.
Bir şey söyleyeyim, poz.
Ne?
Ben poz vermedim. Şöyle şöyle.
E tamam poz ver o zaman.
Poz.
Tamam.
Ben hiç fotojenik değilim ama olsun. Çiçek fotoğrafımızı çektim.
Bu.
Bir şey söyleyeyim mi? İlk defa güzel çıkmışım ben. Şaşırdım. Ama çiçeğin ka- kamera şeyi çok güzel ha. Telefon kamerası çok güzel.
Abartmayın ya.
Ay güzel.
İki buçuk T L telefon.
Nasıl? Ama kamerası yalan atma.
Üç buçuk yıl önce.
Yani iş.
Yani.
Ben de bunu ayıptır söylemesi dörde almıştım.
Biz geçen yıl yaptık kardeşim.
Şuna bak, saçım yine çok kötü ya.
Şeye gittik, Muğla'ya gittik.
Benim saçım hiçbir zaman güzel olmuyor. Bilmiyorum ya.
Şey, bu yıl otuz yaşın, otuz yaşına kadar yani bu şeyler.
Ay durmuyor.
Öğrenci olmaya gerek yok. on sekiz otuz yaş arası.
Durmuyor. Niye durmuyor bu?
Ee,
Dursa ruj.
burada düşün, Temmuz'da var, on Temmuz'da başladı.
Durmuyor.
Eylül mü?
Çiçek.
Ağustos'ta mı? yirmi yirmi altı gitti. Biz bilseydik valla orada biz Bodrum'a gittik, gezdik vallahi.
Bak şimdi çiçek nasıl bakacak? Parlatıcı süreceğim. Nasıl bakıyor bak bak.
Şeyler düşün düşün. Fırsattan kaçmaz. Aklımda olsun evet. Ama erkenden ara millet var ya. sekiz telefon getiriyorsun ya çantalar getiriyorsun.
Tam da tatil mi?
Söyleyeceğim. Bak bak. Kendi söylediğini unutturuyor. Benim söylediğimi söylemek istiyor.
Bak seni video çekerim, beni sinir etme. Söyle neymiş? Ne söyle, ben de tatile giderim belki. Zenginim gideyim.
otuz yaşın zorunlu var.
<laughs>
on sekiz otuz yaş arası var.
Tamam.
Yazın.
Tamam.
seksen bir şehirde yurtta kalabiliyorsun. En fazla beş gün. Randevu alman gerekiyor, anladın mı? Okullar bittikten sonra Gençlik Spor Bakanlığı G S B diye yazacaksın.
Sitesi var mı?
Ama on Temmuz'da başlıyor.
Aa, öyle bir şey.
Geçen yaz on Temmuz'da başlıyor.
Bedava mı kalabiliyorsun yurtta?
Aha, beş gün en fazla. Ama yok, her şey sana bağlı. Ücret, yol masrafı sana bağlı. Sadece kalmak.
Hmm. Şimdi okuldan çıktık. Çok sıkıcı bir dersti. Her zamanki gibi. Sıkılmadığımız hiçbir ders yok Sena'yla. Şimdi metrobüse bineceğiz. Tam çıkış saatine denk geldik. Hoca da sağ olsun yine bizi erken bırakmadı. <laughs> Saat beş altı yedi leş kalabalık. Vallahi biz ne yapacağız bilmiyorum. Yine Sena ineceksin sen. Yine o iniyor Avcılar'da ben. Haramidere'ye kadar yarım saat. Haramidere'den sonra bir buçuk iki saat yol. Kanka solla solla. Bilmiyorum ya. Nefret ediyorum İstanbul'dan artık. Neyse. Şimdi eve doğru gidiyoruz.
Şu anda otobüs durağına gidiyorum. Araba bekleyeceğim. Sonra bir buçuk, belki trafik olursa iki saat yol. Okuldan buraya bir saat metrobüs, araba bekleme bir saat sürüyor. Bir buçuk iki saatte yol. Hayatımın bütün her şeyi yok. Of, şimdi eve geldim. Eve geldim şimdi, çok yoruldum. Şimdi ağzım burnum böyle işte. Of, otobüs falan o kadar çok beni yoruyor ki. Şuna bak, ağzım burnum bir araya giriyor. Tipimden tipimi siktiğim gibi bir şey oluyorum yani. Şuna bak, bir evden çıkış halime bakın, bir de şimdiki halime bakın. Ağzıma bakın, her şey çıkmış. Of, çok kötü oluyorum gerçekten. Arabası olmayan, yani insanlık ikiye ayrılıyor, ayrılıyor bence. Modernlik. Paradan ziyade, ziyade parası olup olmayan ve arabası olup olmayan. Zaten parası olanın arabası da olur. Yani otobüs işkence. Şu tipime bakın. Ne hale gelmiş. <laughs> Tipe bakın. İşkence, işkence. Araban yoksa işkence. Tipin her şeyin dağılıyor. Yani benim hayatımın toplam altı saati yollarda geçiyor. Ay neyse, apartmanda birileri var. Kapatıyorum. Bunlar da bir kendi. Sonunda geldim. Evime geldim. Oh, yoruldum. Çok yoruldum. Sonunda geldim. Sen beni özledin mi? Kovadan su içme bak. Suyun yok mu senin, kovadan su içmeye çalışıyorsun? Şş. Suyun yok mu senin, kovadan su içmeye çalışıyorsun? Hı? Hadi gel. Özlediniz mi beni? Şş. Özlediniz mi beni? Özlediniz mi beni? Beni özlediniz mi lan? Lan beni özlediniz mi? Ha? Ay. Peynir mi? Bakayım. Bu ne peyniri? Ne peyniri? Aa.
İzmir peyniri. İzmir'in peyniri bile güzel.
Çok güzel değil mi?
Güzel. İzmir'in dağlarında peynirler açıyor bak. Çok güzelmiş.
Kurtarma çalışmaları sürerken İspanya Kralı altıncı Felipe, eşi
Halk
Dilara.
Çok yoruldum.
İki dakika şey yap. Bak şu çaydanlığı yine o tam tavanın içine doğru oradan su kaçsa tavanın içine gelecek.
Kraliyet ve ailesine isyan açmışlar. Kraliyet ailesi ülkeyi terk etmiş.
Nerede ya?
Fransa'da mı ne dedi galiba.
<laughs> Hayır efendim.
Halk isyan ediyor.
Geliyor yani. Sülalesi de gidecek. Alayı gidecek.
Narin cinayeti bir de bir sürü cinayetlerin üstü kapanıyor ha. Ay kim kazanmış? Ay Amerika'nın başkan. Ay Trump olmasın var ya bayılırım.
Nasıl ya? Seçim ne zamandı ki?
Hoca bize ne diyor biliyor musun okulda? Trump'ın diyor kitlesi genellikle erkek diyor. Beyaz ve erkek diyor. Çünkü hep ekonomi adına konuşuyormuş. Bizim burada da birileri X kişi hep ekonomi kötü falan diyerek başa geldi ya. Sonra Allah kitaba döndü mesela onun gibi. Hep e, ekonomi...
Baştan gelirken hepsi aynısını söylüyor.
Baştan gelirken normal ekonomi laik bir şekilde hani laik biz layığız, ekonomi çok güzel olacak, göçmenler hiç olmayacak falan filan diye geliyorlar. Ama sonra bir şekilde ay küpemi çıkarmayı unutmuşum. Neyse biraz kalsın. Ama ya. Lan sen kudurdun mu Lila'ya? Aa, ne yapıyorsun? Göte bak. Ne yapıyorsun? Bak sen anne buraya bir şey bırakmış bak. Kim bilir onu şimdi nereye soktu. Ruh hastası. Küçücük şeyle oynuyor. Boncuk düşkünü. Kız sen de balık ye ye. Zaten çok balık yemişsin. Şey olacaksın lan, çatlayacaksın balık yemekle.
Canım ne istersen iste benden.
Bacak. Delirdi. Kudurdun mu Nila'ya?
Niye öyle manyak manyak şeyler?
Kudurdun mu Nila'ya? <laughs> Şşş, bacım. Kudurdun mu Nila'ya? Şimdi boncuk burada. Nereye atayım ben bu boncuğu? Oyuncu pezevenk bir de. Bu da zıkkım peşinde hala. Yeter lan yeter, çatlayacaksın ama. Ama götü dağıtarak koşuyor ruh hastası ya.
E yiyor yine. Mi? Yiyor. Bak yemeyeceksen hiç oynama. Yiyor vallahi. Vallahi yiyor ha. Yiyor. Dur bakalım. Annem çok güzel şey yapmış. Böyle hamsiyi farklı bir şekilde pişirmiş. O kadar güzel yapmış ki çok beğendim. Böyle kağıdın, böyle kağıdın içine koyuyorlar hamsileri ya da balığı. Kağıdın içine koyup pişiriyorlar ya tavada. O teknikle yapmış. Soğanlı muanlı falan. Yapraklı, çok beğendim.
Kağıt yapın.
Hep tavada pişirmekten daha iyi gibi geliyor bana bu, bu böyle bir şey.
Ya hem pratik oluyor hem lezzeti içinde kendi buharıyla pişiyor.
Buharla pişiyor. Boncuk sen de istiyorsun. Yok senlik bir şey. Senlik bir şey yok olsa söylerim. Balık yedin lan, daha ne yiyeceksin? Çiğ balık yedin zaten.
Çorba güzel değil mi ya?
Çorba değişmiş bir. Dil çıkarıyor bana şu anda. Ne dil çıkarıyorsun? Hayırdır?
Limon sıkman lazım da ondan.
Çok güzel. Çok güzel. Anıt. Ahıt.
Ay.
A ayin mi? <laughs> Ölmüş. Ölmüş bir insanı hatırlamak için yapılan törene annem ne dedi biliyor musunuz mu?
Ay öyle be değil.
Ayin, de, ayin dedi. <laughs>
Anlamadım.
Bunu bütün Türk Dil Kurumu yetkililerine sesleniyorum. Ayin diyor. Ayin dedi. İşte genel kültür ne kadar önemli.
Soruyor ne oldu belki?
Ha. Canlı organizmanın tedavi. Ne bu canlı organizmaların tedaviye karşı? Sunucu da bir garip ya. Garip derken şey anlamda. Espri yapmaya çalışıyor ama anlaşam anlayamıyorum. Ne yapalım? Beden. Adamın tipisi de aynı bana benziyor.
Acil. Yine mi kavga var dışarıda? Otobüste de bir tane yaşlı amca biriyle kavga ediyordu. Herhalde kapalı bir kadınla mı ne? İki tane de polis var, diyor ki yok polis olmasa ben ne yapacağım diyorum. Üç kere dedi. En sonunda kulaklığı çıkardım ne oluyor diye. Ay dedim hep aynı şeyi söylüyor. Polisler olmasa ne yapacaksın sanki falan.
Baksana biri bağırıyor.
Kavga mı var? Aha kavga var. Diyor diyor. Kavga var.
Her gün bir şey oluyor be.
Burası Arnavut. Neyse.
Tarla başını geçti yani.
Burası tehlikeli bir yer olmaya başladı.
İşte millet bu hale geldi. Milletin psikolojisi toplumsal.
Annem yaşadığımız yer de normal değil.
Toplumsal olarak öyle olduk kızım.
Yaşadığımız...
Dokunsalar ağlayacağız.
Vurmuş. Of of. Aha aha bir şeyler oluyor. Çocukla ilgili bir şey var.
Tamam Dilara boş ver sen bakma ya el aleme ya.
Hayır arkadaşlar şu anda kavgaya tanık oluyorsunuz. Bir şey olursa hemen polisi arar. Ama siz bir bakana kadar bir, bir hafta geçmiş olacak.